Arkadaşlar hemen videoyu başlattım.
Bir on yedide durmak istemiyorum.
Çok heyecanlı olacak.
Kaç olmuş?
Hemen hazır diyelim. Ee, şöyle. Lan oğlum ne yapıyorsun, her yeri kusmuk yaptın. Neyse oyunu başlıyoruz. Oha. Semçer.
Anam oğlum.
Çak ve beşlik mi yapalım, ne yapalım? Ne yapalım? Çak ve beşlik yapalım mı? Çak ve beşlik. Neyse.
Kaan şey, şey sağlıklı video.
<laughs>
Öyle değil mi? Sağlıklı beslenebiliyor musun?
Çak ve beşlik yapalım mı? Düşüş. Çak ve beşlik yapalım mı? Tamam sen yapalım. Ben böyle biraz sesini açayım.
Değişik bir şeydi ama hatırlamıyorum şu an.
Oğlum ben biraz oynadım, biraz rahatsızım, ses yapma.
on sekiz like'a düştü.
Çak ve beşlik.
yirmi beş like'da oda kuruyorum artık.
Az sesini açayım.
Abi neresin diyor Çınar Çınar. Ankaralıyım bu arada. Ankaralıyım.
Oo, Ankaralıyım. Tamam, çak ve beşlik. Çak ve beşlik yapalım istersen.
Kabul edelim.
Ee,
Ankaralıyım yazacağım.
ama yapmaya gerek yok.
Ok yerim diyor. Yumiko benim videoya al diyor diyor.
Neyse durun.
Murat Postal diyor gelemedim.
Hmm. Lan oğlum ne yapıyorsun? Oo iyi araba.
Like'ı düşürüp düşürüp durmayın bu arada.
Lan!
Yoksa like sayısını yükselt.
Lan ne yaptık? Ne yaptık oğlum biz?
Ne oluyor oğlum?
Lan ne oluyor? Hareket ettiremiyorum.
Bu arada e, like'tan çıkıp çıkıp durursanız yüz like'a kadar çıkarırım bu arada. yüz like'a kadar çıkarırım.
Ne yapacağız? Astral tapınağa mı gideceğiz?
yüz like'da kurarım bak.
Tamam, astral tapınağa gidelim.
O yüzden yani uğraşıyorum. O yüzden yirmi bir like yap.
Tamam ee, biraz. Acaba böyle sesim geliyor mu? Geliyordur ya. Ne bileyim. Ha lan dur. Bir dakika.
Abi Minecraft oynayacağım mı diyor. Minecraft'ı çekiyorum, izlemiyorlar ki ya.
Evet şimdi kaçalım buradan. Koş koş koş.
Kanka birazdan video çeker miyiz diyor.
Lan dur.
Yok bugün çekmeyi düşünmüyorum.
<laughs> Dur. Lan oğlum.
Zaten video video hazırlamıştım ben. Sen de kayıt almıştın dün, ben de kayıt almıştım.
Oğlum bir dur lan. İnternetim kos.
Ben de kayıt almıştım bu arada, o yüzden.
Tamam şimdi buradan kaçalım. Koş koş koş. Ha ha ha.
yirmi bir like var şu an yayında.
As.
Muhammed Oyunda'yla bana abone oldular mı bakalım?
Aman başladılar yine bunlar.
Yok, abone olmamış hiçbirimize. Bana abone olun hızlıca.
Ee, şimdi
Bana abone olun. Bana abone olun yazıyorum. Bu arada sesim iyi çıkıyor mu? Bu arada sesim iyi çıkıyor mu?
geliyordur. Dur.
Yazın sohbete. Kulaklıkla çünkü kayıt oluyor.
Şimdi astral tapınağa gidelim.
Lan Araba gitti. Arabayı suya attık ya yanlışlıkla.
Niye düşüş dedik adam?
Gitme. Gitme. Lan araba gitti ya.
Kabul et.
Kabul ettim.
Neyse zaten
Başka tapınağa gidelim.
çok iyi İngilizce öğrenim diye İngilizce çevirdim. Niye İngilizce çevirdim derseniz durun.
Olduysa güzel.
Ya internet e, çok iyi çektiği zaman kodlara hızlı gelebiliyorum ama
Yo olmamış. Ne olmamış?
hızlı değilse vallahi billahi geçmiş olsun. Bunlar alt taraftan gidiyor. Ben de şu taraftan gideyim.
Abone olun diyeceğim. Yazdım.
Ee, en iyisi şöyle yapayım.
Hadi bakalım devam takalım. Bu arada T N'in sizik ben veriyorsa umarım güzel izlenir.
<coughs>
Çok izlersiniz umarım.
Şöyle şöyle çıkalım.
Muhammed Ali güzel diyor.
Tamam şimdi ondan sonra
Selam demiş. Bu arada abone olun. Oda kuracağım gelin diyor.
evet şimdi buradan çıktım mı tamam.
Biri bana bir şey mi yazdı?
Şimdi sırada ee, buradan çıkamam.
Bir şey yazmamış.
Hayır çıkamadım.
Sadece öyle göründü herhalde.
Ee, ha, hop. Neyse çıkamadım olsun.
Muhammed Oyunda diyor kanka ama seninki önemli değil.
Neyse şimdi burada çıkıyoruz.
Muhammed Oyunda'ya abone olmuyorlar ki ya.
Hı hı. Hı.
Deniyorum bana da olmuyorlar, Muhammed Oyunda'ya da olmuyorlar.
Bunu da açalım.
Sana da olmuyorlar Allah Allah. Bu ne ya?
Biz biz çok hızlıyız. Biz çok hızlıyız ama.
Oyun kurdu Prime'e abone olmamışsınız diyor. Ben ona abone olurum bu arada. Ben mi diyor? Sana demiyor büyük ihtimalle.
Hemen şurayı da açalım.
Sakaya abone olun diyor yine. Hepsi abone olun diyor.
Oy. Tamam burayı açtık.
Bakayım bir abonemize. Neyse bizimki kalsın, sorun yok.
Oy. Çok iyi. De buradan hızlıca çıkalım. Lan oğlum nereye gidiyorsun, bekle.
Muhammed Oyunda'ya abone olun diyeceğim.
Lan şimdi gitme oğlum, dur.
Sonra da bana abone olun diyeceğim.
Dur dur. Dur. Dur lan.
Yani ben abone oldum diyor.
Heh. Lan nereye gidiyorsun, dursana.
Yani ben abone oldum diyor.
Hı, yeter dur.
Sana sormadım bu arada.
Lan dur.
Bana da de diyor.
Arkam ya arkamızda.
Bana da de ne ya? Herkese takipçi toplayamam ki burada.
Semçeri bekle. Diğer diğerlerini bekleseydin bari.
Herkese takipçi toplayamam ki burada.
Of.
Ok diyor Murat Posta. Abonemiz artmıyor. Benimki de artmıyor.
Ha geliyor biri, geliyor biri geliyor.
Muhammed Oynar'ınki de artmıyor.
Of of. Tamam işte geri git. Evet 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 evet. Evet.
Bu yayın çok ilgi görmedi gibi ya.
Evet.
Çok ilgi görmedi gibi bu yayın. Bakalım abone olmayan kullanıcı yüzde on ikiye iki diyor. Bu abone kötüydük.
Ya da kurallara bakayım. Oyuncu arası sahil etkinleştir kapalı.
Muhammed Oyunda'ya abone olun.
Kanka olmuyorlar diyor.
Sen ne yapıyorsun burada? Halay mı çekiyorsun?
Muhammed Oyunda'ya artık abone olsanıza. Bu arada olmazsa bir video atacağım. Seni izle, e, aboneni artıracağım.
Neyse şuraya çıkayım en iyisi. Ee, bir tane bug vardı. Gerçek olduğunu söylüyorlardı. Onu bana oğlum. Hayır. Lan nereye gidiyorsun ya? Çıldıracağım. Parti sahibi Semcer seni partiden atacak.
yirmi beş dakika olabilir.
Yani atabilir böyle devam edersin lan nereye gidiyorsun?
Bana olmuş mu? Yok. Bana olmamış. Bari Muhammed Oyunda'nın abonesine bakalım. Bakayım. on yedide kalmış.
Şimdi böyle yaptım. Ne bir şey olmadı.
Birlikte oynayalım diyor.
Biraz dur lan şimdi değil.
Bu arada yirmi beş like'da o da kuracağım.
<laughs> ee, Semcer lan oğlum düştü düştüm.
Bir, bir C D oyuncuna gerekiyor.
Hayır.
Abi demiş.
What? Dışı gözüküyor gibi ne oluyor?
Mikrofonu yanıma yaklaştırıyorum bu arada. İnşallah ses kötü gelmiyordur.
Ha. İyi. Böyle olunca her yer gözüküyor gibi.
Burada ne var? Bu ne? Çok değişik bir şey bu. Bu ne? Iy, bunlar kötü bir şeydi. Doğru.
Koray seni. Lan oğlum.
yirmi beş like'da o da kuracağım bu arada.
İşimi var.
Bunlar ne?
La bir dur lan.
İçinden geçiyoruz. Oyun dondu herhalde. İnşallah Muhammed Oyunda'ya da abone olursanız bana da olun.
Ay, bir mod çiftliğe geri dönelim mi? Düş.
Bana da abone olun bu arada.
Kırılır. Ama devam ediyor.
Videolarımı dur bir dakika. Videolarımı
Hepsini de...
yazalım şuraya.
Aa, oyundan ayrıldı. He, tabii ki de böyle beklemezse tabii ki de oyundan ayrılır.
Bu arada doldu ya.
Yeter. Kabul et lan, kabul et, kabul et.
Bir dakika kanala bakalım.
Kabul et, şu yerinde durmuyor.
on sekiz abone olmuş Muhammed Oyunda.
Allah aşkına durmuyor ya.
Sırada bana abone olun. Abi hesabımı değiştirdim diyor Kanka.
Futbol oynam futbol oynarız.
Tam ben Matep'e dönelim.
De e, bir şeylere bakayım. Ee,
Herhalde iptal edemiyoruz da. Videoya devam et. Ama B S de çek diyor.
Ayı köye geri dönelim mi?
Brawl Stars'ta çek. Onu da çekmiyorum ya ben oyunlar.
Ayı köye geri dönelim mi?
Hoca gitti diyor. Ne hocası acaba?
Ha, patron dövüşüne başlayacağız. Düş deseniz o zaman.
Ders hocası mı gelmişti Turgut Hoca?
Oylama devam ediyor.
yirmi üç like var şu an yayında. Devam edeceğiz. Yayını hemen kapatmayı düşünmüyorum bu arada. Vazgeçtim yayını kapatmaktan.
Oylama devam ediyor. Düşüş.
Düşüş. Lan geliyor.
Hayır benim partiden atma.
Lan kaç.
<laughs> Neyse futbol oynamaya gidelim.
Ev hocası mı? Ev hocası gittiyse devam. Gittiyse yayını kapatmıyorum bu arada.
Ee, soccer? Futbol mu? Futbol mu?
Kanka bence kapatma diyor. Kapatmıyorum. Kapatmıyorum bu arada. Bir dakika geliyorum ben.
Hmm. Ya hep hayranlarla beraber sarılmaya çalışıyorlar ya. Yani illaki sarılınca ne oluyor ki? Ama neyse. Arkadaşlar linç amaçlı demedim. Yanlış anlamayın. Ah. Hareket etmeye başladı. Hmm. Lan ne yapıyorsun? Ona mı sarıl? Lan sen beni mi dövüyorsun lan? Sen, sen çok pişman oluyorsun ha. Sen çok pişman oluyorsun lan. Al mor oldu. Puha ha ha. Hı.
Geldim bu arada.
La birbirlerine.
Çok kötüymüş neyse. Neyse geçtik orayı zaten. Su içeyim bir dakika.
Ya puha.
Su içtim bu arada. Devam edebiliriz.
Domates super bir.
yirmi beş dakika oda kuracağım bu arada.
Duri. Enfeksiyon ifadeler.
Bana abone oldunuz mu bakayım?
Hepimiz mor ayı olduk. Dur. Beraber fotoğraf çekildik ama.
Bana abone olmamışsınız, olsanız abone artık.
Kaç kişiyiz şu an?
Turgut, e, Turgut, Turgut diyor.
Sakın.
Turgut diyor.
Futbol mu?
Süt.
Futbol mu?
Bu karakteri değiştirelim ya.
Sakın.
Oğlum bana enfekte vermişler.
Ee, tamam gidelim.
Bir dakika geri bu karaktere geçelim. Bir de bu var. Buna geçelim ya. Bu daha güzel, kabul et diyorum.
Ama neyse. Köstebek madenleri zaten kolay. Bu ne?
Arkadaşlar şifreye göre çok iyi bir hesap bulduk diyor.
Her yer değişmiş gibi. Buzlar değişmiş gibi.
Şifre yazma bu arada. Şifre yasak Google'da.
Yoksa zaten böyle miydi lan?
YouTube'da şifre yasak. Hadi o da diyor. yirmi beş dakika o da kuracağım.
Yoksa grafik ayarlama nedeniyle mi?
yirmi beş olsun. İki kişi kaldı.
Köstebek madenlerine gidelim mi?
Ee, yirmi beş e, like olmasına.
Oğlum açıldı mı?
İsterse yirmi beş oluyor.
Tamam.
Karakterimiz harika görünüyor bu arada, parlıyor.
Öf. Neyse.
Köstebek madenlerine gidelim.
Evet. Köstebek madenlerine gidelim mi?
Kabul ettim. Kanka hala on sekiz olmuyorlar diyor.
Ah.
Bana da olmuyorlar.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Muhammed oyundaya da. Niye olmuyorlar anlamadım ya. Şöyle atlayalım. Girsinler.
Hı.
Direkt ışınlandık mı?
Arkadaşlar şey e, canım nerede geri kalmayayım diye yaptım.
Aha. Geldik.
E, o yüzden.
Hop Allah.
Geliyorum.
Lan yapboz da zaten aşırı derecede kolay. Bunu alacaksın.
Vuramıyor. Oğlum vursana.
Yapboza göre yapacaksın kanka.
Oğlum vuramıyor.
Yani bunu alacaksın.
Uçuyor karakter. Ya atmadım ya.
Şunu alıyorsun. Şunu buraya koyuyorsun.
Beni sevmiyorlar diyor Muhammed Oyun'da.
Üçgeni de şuraya alıyor.
Alakası yok ya.
Arkadaşlar yapbozu bozmayın.
Niye istemiyorlar abone olmak anlamadım.
Ben hallederim. Tamam, şunu da buraya koyduk.
Karakter on üzerinden on, yüz milyon ne?
Daire nerede daire? Lan daire. Heh, buradasın.
O kadar da abartma. yirmi beş dakika oda kuracağım.
De son olarak kare. Ya arkadaşlar zaten küspek madenleri kolay.
Devam edelim. Onlar yapsınlar şifreyi, ben uğraşmayacağım. Ben biraz yorumları okuyacağım.
Yani. Bu da gelirse tamam.
Abone olun kanalıma diyeceğim.
Kilidini açacağım.
Abone olun.
Hop.
Olun kanalıma. Abone olun kanalıma diyeceğim.
Tamam.
Dedim.
Al. Ya hızlıca geçelim buraları.
Diyor profil fotoğrafımı değiştirdim.
Hayır. Dönmeyelim, düşüş.
Kaç diyor bakayım. Tatlı arı diyor.
Heh.
on üzerinden on üzerinden
Çayın geldi.
Tamam.
dokuz. on üzerinden dokuz veririm. on üzerinden dokuz veririm bu arada.
Evet, şimdi buradan çıkıyoruz.
on üzerinden dokuz veririm.
Ondan sonra neyse şuralardan çıkalım, çıkalım.
Abonemiz bin üç yüz otuz altı oldu. bin üç yüz kırk olsun. Sonra Muhammed Oyun'dan da abonesini arttırır.
Aslında ilk başta kolay gibi ama biraz zorlanıyor.
bin üç yüz kırk yapalım da yeter.
Yani astral tapınak gibi çok zorlanmıyor.
Tatlı arı diyor, evet.
Arkadaşlar yani.
Abi like kaç diyor. yirmi iki like var, yirmi üç diyor.
Evet, şimdi buradan da çıkalım.
üç kişi daha like atması lazım. üç kişi like atarsa yeni oda kuracağım.
Zaten anlarlar ki canlı yayın olma, olup olmadığını anlarlar.
Gelmezse de yani yayını kapatırım.
Yani. Hayır. Of ya, düştüm.
Devam edebiliriz.
Neyse şuradan çıkalım. Lan hep hep düşüyorum.
Yine yirmi üç like gelmiş. Yine yirmi üç oldu.
Evet, şimdi buradan çıkıyoruz.
yirmi beş like da bu arada.
Ondan sonra
sekiz kişiyiz, üç kişi like atması lazım. yirmi dört oldu.
evet, şimdi buradan şöyle çıkıyoruz.
Bir kişi kaldı.
Ondan sonra böyle hop hop hop.
Bir kişi de like atınca oda kuracağım. Bir kişi gelmese de olur. yirmi beş like bekleyeceğim.
Evet, az kaldı ve tamam. Hop hop hop. Arkadaş şimdi şuraları tamamlıyoruz.
Şu an yirmi dört like var. Bir kişi like atması lazım. Ne oluyor oğlum? Bunlar niye bağlı? Bir dakika hepsini açalım.
Hop, hayır düştüm.
Şurayı tekrar tamamlasın.
Ya ben buralarda iyiydim ama.
Ne oluyor oğlum? Bunlar buga giriyor bu arada.
Niye böyle oldu? O zamandır oynamıyorum diye mi acaba?
Buga giriyorlar bu arada.
Yoksa ben mi oynayamıyorum?
Buga giriyor hepsi. Hadi.
Yoksa heyecandan mı?
Gidiyor.
Hayır.
Gittiler. Tamam.
Of. Dur lan.
Lan oğlum bunlar nereye kaçtı ya?
Of. O, oyundan ayrıldı ama. Neyse ben de ayrıldım.
Haşere arasına gitmişler. Like yirmi beş oldu mu diyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.